Çok dikkat çekici, çok sıcak olduğu için bunu sormak istiyorum. Orada biz Illuminati simgesini görüyoruz, ahit sandığını görüyoruz. Böyle ilginç bir video paylaştın sen. Bunun paylaşım zamanlaması da, yani senin paylaşımından bahsetmiyorum, yani ortaya sürülme zamanlaması da çok ilginç.
Hı hı.
Bize o videoyu bir yorumlar mısın?
Çok ilginç, aynen.
Ne anlatılıyor orada?
Şimdi
Neden şimdi çıktı ortaya? Ne işaret ediliyor?
aynen I Pet Goat 3 diye bir şey. Aslında bu I Pet Goat 1 ve 2 diye iki tane animasyon yapıldı. Bu animasyonda işte bunu Fransız bir adam yapıyor falan filan. Ve dünyaya bir şekilde yayıldı bu. Hani bunlar aslında deneme çekimleri, kendisi için deneme çekimleri diye söylenen bir şeyler. Burada bazı kehanetler var. Hani animasyona giydirilmiş. İşte İsa Mesih geliyor güya. Ondan sonra o İsa Mesih, onların deyimiyle Christ, sonra Antikrist'e dönüşüyor vesaire vesaire. Bu böyle meseleler var. Hatta bu Fransa'daki şey yangını biliyorsunuz. Dom yangını, yani o
Kilise şey yangını.
kilise diyelim, katedral. Katedral yangınında çatının düşmesi bile o ikincide var.
Katedral, evet.
I Pet Goat. Yani ona benzer bir şey var orada. Şimdi çeşitli kehanetler veriyor güya. Ama bu işte İslam'ın şöyle olacağı, Bush'u gösteriyor. Hani Bush'un aptal birisi olduğu ve bir kukla olduğu, diğerlerinin de aynı şekilde onların öyle olduğunu gösteren bir sistem. Yani izleyiciler 1 ve 2'yi izlerse üçüncünün anlamını daha iyi anlayacaklar. Şimdi bunun üçüncüsü yok. Şey tarafından yapılan, bu Fransız arkadaş tarafından yapılan üçüncüsü yok. Ama bunu bir Seymour Stüdyo diye bir stüdyo, bir Türk kardeşimiz, arkadaşımız, dostumuz, o da böyle bir animasyon hazırlıyor. Yine I Pet Goat gibi içerisinde mesajlar olan, yine ahir zamana ait işte Mehdi, Mesih meseleleri, işte İslam'ın dünyaya yayılacağı, dünyada barış olacağı, işte Tabutu Sekine'nin ortaya çıkacağı çok güzel mesajlar da veriyor. Bütün şeyleri de almış.
Çin'e kadar, evet.
Tabii tabii, yani Ayasofya'dan çıkacağı vesaire, bununla ilgili işte biliyorsunuz birçok kişinin görüşleri var. Yani bunların hepsiyle alakalı bilgileri almış, çok güzel bir animasyon yapmış. Bu animasyon neticesinde de hatta en son da bizim Türk bayrağı, işte Bayraktar TB2'ye binen bir Mehdi'miz var falan. Uzaylılar geliyor, uzaylılar bir şeyler yapıyor, belli görseller falan filan, böyle bir sistem ama hani ahir zamanda ya da kıyametten önceki dönemde Mehdi ve Mesih'in çalışmaları, Deccal'ın tamamen ortadan kaldırılması. Sesim geliyor mu şu an? Onu sorayım.
Geliyor, geliyor.
Ha, yani şuradan bir şey geldi de şarjı bitiyor olabilir.
Ben evet Bluetooth kulaklığı o yüzden sevmiyorum, kullanmıyorum <laughs> zaten, o yanıltıyor.
Evet.
Geliyor gayet net.
Tamam. Deccal'ın işte o tek göz, Deccal'ın gözünü kıracak ve işte dünyaya İslam hakim olacak ya da işte barış olacak. İşte Hristiyanlarla Yahudilerle barışacağız falan filan böyle şeyler. Bunu anlatıyor. Şimdi burada bu işin güzel tarafı şu ve benim yaymam da ondan dolayı. Yani birçok da şey geldi. Aa bu gerçek I Pet Goat değil de yani benim evcil keçim diye bir şey aslında. Yani benim evcil keçim.
Hı.
Keçi de zaten Lucifer'in simgesi. Yani oradan geliyor ismi de. Gerçek değil, çakma. Bunu bir Türk yapmış. Orijinal değil falan. Ya bizimkiler çok seviyorlar böyle şeyleri. Ya bir tane Müslüman evladı çıkmış, hele bir de Türk kendisi, Azerbaycanlı bir çıkmış. Ne güzel böyle onun karşısında bir animasyon yapmış. Bunu beğenmiyor beyimiz. Şimdi oturuyor ya oturduğu yerde. O kendi kafasına göre onun Mehdi'si var, Mehdi'nin alametleri var, Mesih'in alametleri var.
Hı.
O gün geldi, bugün geldi, ha geldi gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bu tayfa, bu güruh beğenmiyor bunları. Ha ne olsun, tek göz olsun.
Ve itibarsızlaştırıyor.
Tabii tabii tek göz olsun, üçgen yakalayalım, Illuminaticilik oynayalım vesaire. Onlar da aa neymiş? Hatta bunu televizyona çıkıp da işte biz anlatmıyor muyuz? Diğer arkadaşlar da anlatmıyor mu?
Hı hı.
Adamların simgelerini. İşte burada bunu demek istemiş, şurada şunu demek istemiş.
Evet.
Ya biraz da onlar bizi dinlesin. Onlar bizim yaptığımız bir animasyonu açsın. Ya bu adamlar bak bunları anlatıyor. Yani Kur'an'da var, işte bunlar İncil'de var, işte şeyde Tevrat'ta var. Barnabas İncil'i diye bir şeyden bahsediyorlar. İşte Ahit sandığından 10 emir çıktığında orada işte Peygamberimizin adı yazıyor. Ahmet, Muhammed'i müjdelediği vesaire vesaire. Bu tarz meseleler. Bunların hepsini orada çok güzel işlemiş. Yapan arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Ve bunun yayılması lazım. Ben de onu zaten söyledim. Dedim ki arkadaş bak bu çok güzel bir şey. Biz bunu yayalım. Hani bütün dünyada bu izlensin. İzlensin ve televizyon programlarına konu olsun ve sadece Müslüman ülkelerde değil. Aynı zamanda Avrupa ülkelerinde de, Amerika'da da, yani Güney Amerika'da da, buralarda yayılsın. Onlar da bir baksınlar. Ya bu adamlar neli, sembolizmi bize karşı nasıl kullanmışlar? Şimdi ayette der ki düşmanınızın silahıyla savaşın. Bu kadar basit. Yani sen düşmanın propaganda silahı olan bu animasyonlar, YouTube, işte Twitter, Instagram, televizyon vesaire propaganda araçlarını kullanmazsa o sana habire işte şeyler yapar, sembolizmle bir şeyler yapar.
Hı.
Sen de biz de işte otururuz Ekonomist dergisi kapağı bilmem neyi analizi yaparız. İşte I pet goat analizi yaparız. Bilmem ne yaparız. Ya sen de bir şey yap.
Ve bunu ver o adama. De ki bak ben de bunu yaparım. Sen de oturur incelersin yani. Bu kadar net yani. Ve bunu beğenmeyen arkadaşlara da teessüf ediyorum. Yani ne diyelim işte Batı hayranlığının derecesi yok. Yani hiç hayran olduğunu düşünmeden bile aslında içinde sen bilinç altında adamlara hayransın işte. Yani beğenmiyorsun bizimkini ve eleştirebiliyorsun.
Evet.
Aa orijinal değilmiş bu. Nasıl orijinal değilmiş? Adam orijinal yapmış işte bu kadar. I Pet Goat 2 demiyor ki buna. 3 diyor. Bu da bizim evcil keçimiz. Bu da bizim evcil keçimiz yani. Gibi bir durum.
Komplo teorisi konusunda bile Batı hayranlığı desene devreye giriyor. Yani Batı hayranlığından vazgeçilmiyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle öyle bir durum var. Maalesef.